Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün size büyükbaş hayvan desteğiyle alakalı yeni bir projeden bahsetmek istedim. Daha yeni bir haftalık süre içerisinde bir açıklandı. Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürlüğü'nün sayfasından gerekli evrakları aldım. Biraz okudum. Yalnız bu söyleyeceğim desteklemede şu anda hani bu hafta nazarında hangi tür hayvan verileceği tam net değil. Yani projenin ana detayları belli oldu ama hangi hayvanın, hangi tür hayvanın verileceği tam belli değil. Simental mi, angus mu, onlar tam belli değil. Biz projenin ana detaylarını fazla uzatmadan sizlerle paylaşmak istedim. Projemizin adı Tarım ve Hayvan Orman ve Tarım Bakanlığı'nın başlattığı projenin adı KIRSALDA Bereket Hayvancılığa Destek Projesi. Buradaki projenin amacı benim anladığım kadarıyla etçi ırk damızlık üretimi yapan işletme sayısını ve genç istihdamını arttırmak. Başvuru şartları sizin de bildiğiniz gibi ilk şart Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, TÜRKVET kayıt sistemine kayıtlı en fazla 200 büyükbaş işletme sahipleri başvuru yapabilecek. Her üretici yalnızca bir işletme için başvuru yapabilecek. Kamu kurum kuruluşlarındaki memurlar başvuru yapamayacak arkadaşlar. Bunun devamında TÜRKVET sizin aklınıza karıştırmasın. Normal şeyler de başvuru yapabiliyor, üreticiler de. Şimdi devamında onlardan da bahsedeceğim. Başvurunun şekli il ve ilçe tarım hayvan müdürlüklerine 28 Şubat 2025 tarihine kadar başvurabiliyoruz arkadaşlar. Başvuru esnasında şöyle yine Tarım Hayvancılık Genel Müdürlüğü'nün sayfasından indirdim. KIRSALDA Bereket Hayvancılığa Destek Projesi başvuru dilekçesi. Dilekçe ve bir de form var, soru formu. Orada ad, soyad, işte hayvanın var mı yok mu gibi böyle bir liste daha var. O ikisiyle başvuruyorsun. Bu başvuru formunun yanında başvuru formu, ayrıca veteriner hekim, ziraat mühendislerinin belge fotokopileri, gazi veya birinci derece şehit yakını olduğuna dair belge, işletme kapasite raporu, nüfus cüzdanı fotokopisi varsa eğitim kurs sertifika belgeleri gerekiyor. Bunun yanında Daha önceden sizlere bu desteklemelerle alakalı çektiğim videoda bahsetmiştim. Bunlarla beraber bir sıralama yapacak bakanlık. Ona göre hayvan dağıtımı yapacak. Şimdi başvurunun değerlendirilmesi, işte demin size bahsettiğim konu. Değerlendirme formuna göre başvuru sahiplerinin puanları belirlenmek üzere listeler Hayvancılık Genel Müdürlüğü'ne iletilecek. Puanlar eşit olduğu takdirde kısıtlamalar şöyle arkadaşlar. Hani puan sıralaması şuna göre yapılacak. Deprem bölgesi birinci sırada. İkincisi kadın olması, yaş olarak daha genç olması, işletmenin açılış tarihi ne bakacaklar. Başvuru sahibinin yaş hesaplamasında 2025 tarihi itibariyle doldurmuş olduğu yaş esas alınacak. Projenin süresi, bu proje 2024 ile 2028 hedefleri ve eylemleri kapsamına göre devam edecek arkadaşlar. Ve 12 ay sürecek. Bunun yanında size daha söyleyeceklerim, üretici sıralaması yapılacak. 18 yaşından küçükler, kamu kurumu, kuruluşları, tüzel kişilikler, devlet memurları 18 yaşından küçükler projeye başvuramıyor. İlçe müdürlüklerine 28.2.2025 tarihi mesai bitimine kadar başvuru yapılabiliyor. Başvuruların puanlama kriterlerine göre il ilçe tarım müdürlüklerinde listelenmesi 5 iş günü. Haygem tarafından değerlendirilmesi 5 iş günü. Haygem tarafından puan listesinin TİGEM'e gönderilmesi 2 iş günü. TİGEM tarafından puan sırasına göre hak sahipleri bilgilendirerek hayvan teslim edilmesine yönelik işlem başlatılır. İl ilçe müdürlüklerinin her ay yapılacak kontrole göre hazırlanacak icmaller aracılığıyla hak sahiplerine aylık bakım beslenme bedeli ödemesi yapılıyor. Arkadaşlar bu da il ilçe müdürlükleri her ay bizim ahırlarımızı ziyaret edecekler. Ona göre aylık bakım ve beslenme bedel ödemeleri de devlet tarafından karşılanıyor. Aynı zamanda bir yıllık hayvan sigortasını yine proje kapsamında devlet karşılıyor. Şimdi projenin finansmanı, proje kapsamında hak sahibi olan kişilere en az 5, en fazla 15 veteriner veya ziraat mühendisiyseniz en az 5, en fazla 30 başa kadar hayvan talep edebiliyorsunuz.
Projeye hak kazanan kişiler Ziraat Bankası temel hayvancılık kredisi kullanabilecekler. Bu kredi kapsamında sübvansiyonlu kredi imkanı sağlayacak. Üreticilerimiz 2 yıla kadar ödemesiz, 3 yıl veya 5 yıl ödemeli toplam 5 veya 7 yıla kredilerini geri ödeyeceklerdir arkadaşlar. Ya peşin de alabiliyorsunuz. İstersen 2 yıla kadar ödemesiz de alabiliyorsun. Gebe düve fiyatları hayvanların teslim tarihindeki TİGEM sayfasında bulunan fiyatlar üzerinden yapılacak. Hak sahiplerine verilecek hayvanların Tarsim sigortası giderleri TİGEM tarafından karşılanacak. Demin bahsetmiştim. Projede TİGEM ile yetiştiriciler arasında yapılacak sözleşmeye istinaden her ayın ilk haftasında HAYGEM tarafından verilecek talimat doğrultusunda Tarım İl İlçe Müdürü tarafından hayvanlar kontrol edilecek. 15 hayvan için oluşturulan icmal TİGEM tarafından hayvanların hak sahibine tesliminden sonraki ayda başlamak üzere 12 ay boyunca hayvan başına 1500 TL bakım ve beslenme bedeli ödemesi olarak ilgili ayda yine TİGEM tarafından yapılacaktır. Diğer hususlarımız var. Evet. Bir de son olaraktan aile işletmesi başvuru tarihinde işletmesi olan mevcut hayvan sayısı ile başvurduğu hayvan sayısı toplam 20 baş altı olan işletmeler başvuru sahibinin genç kriterinden yararlanabilmesi için 41 yaşından gün almamış olması gerektiği yazıyor arkadaşlar. Kapasite raporu 6 ay içinde alınmış bir kapasite raporu yeterli oluyor. Engelli durumunu gösterir belge süreli başvuru tarihinde geçerli başvuru formu. Evet arkadaşlar, ana hususları burada indirdiğim şeyden okumaya çalıştım. 41 yaşını doldurmamış olmak ana temalar. Ondan sonra 2 yıl ödemesiz 3 veya 5 eşit taksitte ödüyorsunuz. Kapasite raporu gerekiyor. Başvurular İl İlçe Tarım Müdürlüğü'ne 28 Şubat tarihi itibariyle son buluyor. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Benim anladığım kadarıyla bunun yapılma sebebi et fiyatlarına düşmesini şey yapmak, sağlamaya çalışıyorlar. Hani et fiyatları çok arttığı için benim anladığım kadarıyla. Genelde besi hayvanları verilecek deniyor. Ondan sonra o kısmını daha sonra başvurudan sonra şey yapacağız, göreceğiz. Kimi diyor ki işte gebe hayvan verilecek deniyor. Kimisi besi hayvanı verilecek diyor. Kimisi simental verilecek diyor. Kimisi angus verilecek diyor. Onu önümüzdeki haftalarda bakıp göreceğiz. Ben burada ana kriterleri sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.